Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere arkadaşlar keto tahin ekmeği yapacağım. Sevgili komşumuz da görünce ben de hemen deneyim istedim arkadaşlar. Kahvaltıda ekmek yerine tüketebileceğiniz sağlıklı bir ekmek olacak arkadaşlar. Onu da tattım, denedim ve gerçekten doyurucu, muhteşem, güzel bir lezzetli. Hemen bu lezzeti sizlerle de buluşturayım istedim arkadaşlar. Bunun için gerekli malzemeler: bir su bardağı tahinimiz olacak. Bir kase peynir, istediğiniz peynir olabilir arkadaşlar. Ben tulum peyniri çok sevdiğim için tulum peyniri katacağım. Böyle bir küçük kase ceviz olacak. Susam, çörek otu olacak arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber, biraz tuzumuz olacak ve 4 yumurta sarısı olacak arkadaşlar ve bir tatlı kaşığı kadar da ev yapımı sirke olacak. Hadi başlayalım. Bir kabımıza yumurta sarılarını ilave ediyoruz. Peynirimizi katıyoruz. Ve bunu bir güzel karıştırıyoruz. Çırptıktan sonra artık sırasıyla arkadaşlar tahinimizi, cevizimizi, pul biber, karabiber, tuzumuzu ve arkadaşlar şöyle içine biraz katacağım. Üzerine de biraz katacağım. Yarı yarıya paylaştırdım. Ve ev yapımı sirkeyi de koyuyoruz. Başlıyoruz karıştırmaya. Böyle arkadaşlar biraz koyu gelebilirse kıvamı, yumurtalar büyüklüğüne göre farklılık gösterebiliyor. O zaman da tahin koyduğunuz kaba biraz arkadaşlar şöyle su koyup karıştırıp o suyu ilave edebilirsiniz. Sonra bunu da bir güzel karıştırmaya başlıyoruz. Daha o zaman güzel özlü bir kıvam alacak. Artık iyice karıştırma işlemi bittikten sonra arkadaşlar bu şekilde akışkan olması yeterli. Sonrasında şöyle minik minik kek kalıplarına ben koyacağım. Siz tabii fırın kaplarınıza da koyabilirsiniz arkadaşlar. Artık evde hangi kalıplarınız varsa şöyle birer kaşık olacak şekilde.
Bu şekilde kalıplara dolduruyoruz. Birer yemek kaşığı olacak şekilde arkadaşlar. Hepsini bu şekilde dolduruyoruz. Hepsini bu şekilde kalıplara koyduktan sonra bir borcamızı arkadaşlar koydum. Şöyle. Şimdi üzerine geri kalan susam çörek otu karışım vardı. Bunlardan şöyle serpiyorum. Üzerlerinin şöyle arkadaşlar çörek otlarını, susamlarını da attıktan sonra 170 derece önceden ısıtılmış fırına gönderiyoruz. Ve arkadaşlar fırından tazecik mis gibi çıktı arkadaşlar. Güzelce de kızardı. Şöyle de kontrol ediyoruz. Pişip pişmediğini görüyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir şey hamurdan çıkmıyor. O zaman pişmiş demektir. Şimdi hatta bir tanesini şöyle alalım arkadaşlar. Çok sıcak ama vallahi mis gibi nefis güzel bir tahin ekmeği oldu. Şöyle böldüğümüzde de işte arkadaşlar size kahvaltıda tüketebileceğiniz nefis bir lezzet fikri oldu arkadaşlar. Hemen tadına da bakıyorum. Vallahi nefis arkadaşlar. Kesinlikle deneyin, yapın. Sağlıklı yiyecekler tüketin derim. Tabii evimizde yaptığımız tarifler, sunumlar yanı sıra pratik lezzetleri de deniyoruz arkadaşlar. Bazen işin kolayına da kaçıyoruz tabii ki. Yoğun koşturmaca, telaşlı günlerde işimizi bir hayli kolaylaştırıyor tariflerde. Ama böyle sağlıklı tariflere de yer veriyoruz arkadaşlar. Fikir olabildiysek ne mutlu bizlere. Her gün yayındayız. Beğeni yapan, yorum yapan, desteğini esirgemeyen herkese çok çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız, cansınız. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.